Arkadaşlar ben Kuzen'den Barış. Arkadaşlar bugün Juventus'la maç yapıyoruz. Süper bir final olacak arkadaşlar. Bu maçı alırsam var ya efsane oluyor. Efsane. Kupa kazanacağız. Hemen gidelim. Ve şampiyonluk maçı Juventus ilk 11'i. Anam şarjım bitiyor arkadaşlar. Şarjım bitiyor. Şarj aleti bulun bana. Bunu şuraya. Hemen hızlı. Çok vurdum ya. Şuradan. Şuradan şuna verdik mi? Abo. Abo. Bırakmayın topu. Oha oha adamı ağlattınız indiyor. Adam küsüp oynamayacak şimdi. Çok güzel vurdum. Abi gol. Gol. İnanmıyorum gol. İnanmıyorum Bonucci. Bonucci kendi kalesine. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Salak salak za za. <laughs> Ama direkten nasıl döndü o ya? Durun arkadaşlar, yavaş çekimde izlemek istiyorum bu pozisyonu. Şu şekilde. Top geliyor. Direkt. Salak. <laughs> Adama çarpmış ya abi. Ne kadar ballı bir çocuğum ya. Bal paçamdan akıyor ya. Bildiğim paçalarımdan akıyor bal. Şuradan abi alamadım. Bedava adam. Bedava adam gidiyor. Attı pasını. Macaroni'ye gelmedi. Parodin. Verdi pasını Kennedy. Pas vermedi aslında. Oyuncu değişikliği yaptı. Kennedy. Kennedy verdi pasını. Veremedi pasını. Wilson çelemedi. Çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor. Hayır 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 hayır. Gol yemeye hazır değilim daha. Macaroni. Geç pasa. Geç ara pasına. Geç ara pasına işte. Çok güzel kaldırdım. Go. Go. Abi bütün Juventus oyuncular şu anda üstüme geliyor. Hop şuradan. Hop. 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 Abi çok güzel çalmadım. Abi çok güzel çalınmadım ya. Abi efsane çalınmadım ama ya. Eder. Abi oyunculuk akıyor paçamdan ya. Bakın şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Çektim kaleciyle baş başayım ve gol. Gol gol gol. Evet şimdi durdurmamız lazım. Kolay mı? Pozisyonu bu şekilde devam ettirsem var ya arkadaşlar süper olacak ya maçı. Pas ver. Ver pasını işte ya. Abi al artık ya çüş. Nasıl bir top hakimiyetiniz vardır sizin ya. Git onu al. Baksanıza arkadaşlar yarım saat orada duruyor. Sırık gibi orada duruyor yani. Boş kütük gibi.
Şimdi al şunu. Hop. Ya abi topu beklemesenize ya. At onu. Eder. Macaroni. Macaroni. Macaroni baş başa. Abi Buffon. Abi Buffon. O hafife alınmayacak bir oyuncu değil. Çok güzel. Kes o topu. Çok güzel kesti. Oo. Oo. Abi yine mi direkt ya? Akıl oyunları yapıyorum yine. Bu. Abi vuramadım. İlk yarı bitti 2-0.
Be that
Abi yine direkt oldu ya.
manager.
Benim şansım da var ya.
Let's see if the losing side can
İkidir direkt ya vallahi.
They have a mountain to climb here. With 5 minutes to play, and anything can happen.
Tut onu. Gitmesin o. Aynen go. Go. Yar buradan babacım.
His team look eager for
Eder. Eder al topu. Eder aldı. Eder. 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 Eder vuruyor. 3-0. Juventus şu an parçalandı bildiğin. Juventus'tan geriye hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Adamları güzelce tokatlıyorum şu anda bildiğiniz ya. Maçın 52. dakikası ve durum 3-0. Hop. Hop. Koş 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 koş. Çok mu vurdum sanki? Sanki birazcık fazla vurdum ya. Bence de birazcık fazla vurmuş olabilirim. Zıp çıktı zıp çıktı. Attı o topa. Ver o pasını. Eder. Eder'le yine çalımlar çalımlar. Hop. Hop. Oo! Oho, pazara göndermeler. Pazara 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 5-0 mı 4-0? 4-0 değil mi? 4-0 evet.
Fantastic performance from
Juventus şu an parçalandı ya.
players as he grabs the Alves.
Hop. Şunu al.
Too much to the opposition there.
Şu an gidiyorum, gidiyorum, gidiyoruz. Onu da geç, onu da geç. Çok güzel. Orta açacağım. Geçin doldurun içi.
To the box.
Lan şimdi orta açacak.
Can they make it count?
Hop fakir. Abi. İçeride neden kimse yok? İçeride neden hiç... Of çok kötü kaydım. Allah'tan var ya adam zıpladı. Yoksa direkt kırmızı kart. Rövaşataya kalkmaya çalıştım da olmadı. Koş koş koş, sen alırsın sen alırsın. Zaten dedim sen alırsın diye. Hop. Oo. Buffon ya Buffon. Ah Buffon ah. Az önceki pozisyon çok güzeldi ya. Khedira çıkıyor. Juan
Fresh pair of legs.
Cuadrado giriyor. Evet Juan Cuadrado.
By the keeper.
Hop. Çok güzel. Yürü. Yürü Boni. Calabani Zala. Abi. Abi. Oh. Buffon ya.
By the goalkeeper.
Sinir oluyorum sana ya.
Allah Allah ya. Hop kalk oradan. Tamam çok güzel. Sal buraya. Sal. Eder al onu. Eder'i görüyoruz arkadaşlar, hayvan gibi oynuyor. Satın aldık yani, oynasın bir zahmet. Abi çok kötü vurdun ya. 5-0 Juventus'u yenmek. 5-0 Juventus'u yenmek abi efsane oldu ya. Ama maç bitecek büyük ihtimal. Zaten 90 artı 3'tür oynuyoruz, bitsin bari. Abi nasıl?
Sandro.
Hop, dur çok gittim.
They've got the lead from the keeper.
Son dakikada gol yemek istemiyorum. Abi adamlar geliyorlar. Ve bitti. Ve şampiyonluk. Şampiyonluk geliyor. Şampiyonluk. Kayın aslanlarım. Kayın gayretlerim benim.
Congratulations here. The game
Sevenin, sevenin köpekler.
glory as they lift the global Challenge Cup.
O kupaya bak be. O resmen kupa galibiyeti olmuşuz arkadaşlar. Ben. Şu an video izlemek istemiyorum yani. Şu anda ne yapabiliriz? Adamın kadrosuna bakalım mı be? Sen şununla oyna, ben de bununla oynayayım. Kadromuzu bir kontrol edelim. Burnus'u oynama vakti geldi arkadaşlar bence. Burnus'a bir arasını almıştık, çıkarmıştık. Ondan sonra Eder kalsın. Orta sahada bir değişiklik yapmamıza gerek var mı? Yok. Şu an ne yapabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Video 10 dakika olsun bari ya. Ne yapsam, ne yapsam. Transferlere bakın arkadaşlar bir. Juan Mata. İleride Lukaku'yu da takımımıza da transfer edeceğiz. İleride bir paramız olsun. Belki Ronaldo alırız. Of. Uzun zamandır video gelmiyorsa ben size bunun sebebini açıklayayım. Dershanede çok yoruluyoruz. Okulda var üstüne, sınavlar da var. Yani biz harap oluyoruz. Bir şekilde video atmaya çalışacağım yine ben. Şuna bir denesek ya. Ya da neyse, bunu diğer videoya deneyelim arkadaşlar. Transferlerden ne transfer ederiz ona bakalım. Kanat. En iyi Lukaku. En ucuz ne acaba? 55. Oğlum 170 liraya oyuncu mu satılır lan? Akıl var, mantık var Allah aşkına. Alacaksınız yani Lukaku çat diye. R R R R R R R R. Param yetmiyor. Param yetmiyor. Param.
Görev Wi-Fi'den o. Ha, bizim Wi-Fi. Anladım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Çok oyalandım sanki birazcık. Bu serinin devamı gelmek istiyorsan, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın ha. Sakın ha. Sakın bak. Yorumsuz video istemiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.